Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Amerika Birleşik Devletleri General'den Türkiye açıklaması. Türkiye'nin ev sahipliğinde dokuz Mayıs, dokuz Haziran tarihleri arasında düzenlenen Efes, iki bin yirmi iki Birleşik, Müşterek Fiili Atışlı Arazi Tatbikatı'na katılan Amerikan donanmasına ait U S S Arlington, İzmir Limanı'na demirledi. Havuzlu çıkarma gemisi olan U S S Arlington, kapılarını Türk basın mensuplarına açarken, Türk askeri yetkililerin de katılımıyla gemide bir resepsiyon verildi. Resepsiyonda konuşan U S S Arlington'un komutanı Tümgeneral Francis Donovan, yaklaşık iki ay önce Amerika'dan ayrılarak Türkiye'ye geldiklerini ve görevlerine devam etmeleri için daha dört ay zamanları olduğunu söyledi. İzmirlilere ve Türk vatandaşlara teşekkür eden Tümamiral Donovan, İzmir şehri gerçekten sıcak ve misafirperver, bizim denizcilerimize ve deniz piyadelerimize çok sıcak davrandılar, bundan dolayı çok mutluyum, Türkiye'de bulunmaktan onur duyuyorum. Türk Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Adnan Özbal ile geçen ay Bükreş'te toplantılarımız oldu, burada işbirliğimizi sağlamlaştırmak benim için harika dedi. Türkiye'nin çok değerli bir NATO müttefiki olduğunu ifade eden Donovan, Türk Deniz Kuvvetleri ortağımız. Kabiliyetlerim, birbirimize olan güvenimizin ve NATO'nun gücü üzerine kurulu, Karadeniz'in ekonomik refahı bu istikrara bağlı, Türkiye'nin Karadeniz'de güvenliği sağlama rolünü çok önemsiyoruz. Bu zor zamanlarda Efes Tatbikatı, bu birlikteliğin çok güzel bir örneğini sundu, bu da günümüz güvenlik konularında önemli bir husustur diye konuştu. U S S Arlington'un Efes Tatbikatı'na katılımının Amerikan ve Türk birliklerinin kendi arasında birlikte çalışma gücünü arttırdığını savunan Donovan, Amerikan Deniz Kuvvetleri ve deniz piyadelerinin bu müttefikliğimizdeki kararlılığı bugün ve gelecekteki zorlukları aşmamızda bizim için yardımcı olacaktır. Tek bir ülke uluslararası tehditleri tek başına göğüsleyemez. Amerikan altıncı Filosu adına Türkiye'ye birlikte çalışmayı güçlendirdiği için teşekkür ediyorum dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.